Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 6-11 Mayıs arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş. 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili boğalar için. Şubat. Şubat. Sevgili boğalar, yıldız kartı gelecek kartıdır ve güçlü arkanla başladık. Ve Kabala'da da Şubat ayını sembolize eder bu kart. Sevgili boğalar, ne diyebiliriz? Özgürlük. Artık özgürlüğünüze kavuşacağınız, ne bileyim işte toksik bir ilişki içerisindesinizdir ve artık özgürlüğünüze kavuşacağınız veya manipüle edilen bir yerdesinizdir veya mobbing uygulanan bir yerdesinizdir ve özgürlüğünüze kavuşacağınız dönemi sembolize eder. Bu kartın mottosu imkansız diye bir şey yoktur ve her şey mümkün der bu kart. Ve aynı zamanda da şöyle söyleyeyim, artık olayları bu dönem çok daha net görmeye başlayacağınız bir dönem. Netliği sembolize eder çünkü yıldız kartı. Ve der ki hayaline yürü sevgili boğa. Çünkü ben gelecek kartıyım ve hayatta bir şeylere sahip olmak istiyorsan eğer direkt hayaline yürü. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok der bu kart. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Popülerlik. Bir anda böyle bir popüler, bir anda inanılmaz bir popülerliğe sahip olabileceğiniz bir dönem. Yani nasıl olabilir bu? İşte ne bileyim çok sıkı çalışıyorsunuzdur ve bir anda üstlerinizin dikkatini çekip herkesin gözünü sizin üstünüze çevrilmesini sağlayabilirsiniz. Veyahut online içerik üretiyorsunuzdur ve bir anda bir bakmışsınız böyle bir anda popüler olmuşsunuz. Sabah bir kalkmışsınız ne bileyim binlerce, milyonlarca izlenmiş gibi ki benim başıma geldi bir gün. Aynı zamanda paralel olarak hobi olarak ben çocuk animasyonlarıyla da ilgileniyorum. Yani çocuk animasyonları yapıyordum zamanında. Yani çok fazla izlenmiyordu. 1000 izlenimim vardı, 2 izlenimim vardı. Geceleyin videoyu attım. Sabahleyin kalktığımda 1,5 milyon izlenim almıştım. <laughs> Sevgili boğalar. Hadi in bakalım. İkinci kartımız sevgili boğalar için. Vay. Sevgili boğalar bakın zaten asaların dokuzlusu diyor ki her halükarda zafer senin diyor. Ama diyor kolay olmayacak. Zafer dayanıklılığı sembolize eder ve der ki savaşta son kalan kişisin sevgili boğa. Bir şeylere çabalıyorsun ve sen son kalan kalesin ve zafere de ulaşacaksın der.
Ne diyebiliriz aynı zamanda? Bu kart der ki kan ter gözyaşı. Liderlik vasıflarının çok yüksek olacağı bir dönem ve kan ter gözyaşı. Hakikaten bir şeyleri sizin kendinizin becereceği. Yani kimseye eyvallahınız olmayacağı. Yani biri size kalkıp dese ki ya ben şöyle dedim de sen böyle yaptın da işte o yüzden böyle böyle oldu dediği zaman dersin ki hadi oradan kan ter gözyaşı. Liderlik vasıflarınızın çok yüksek olduğu bir dönemdesiniz sevgili boğalar. Ve bu kartın en sevdiğim mottosu aslında der ki başarıya ulaşacaksın fakat tek bir şeyi lütfen unutma sevgili boğa. Başarıya geldiğin nokta ve kat ettiğin yol arasındaki yaşadıklarından ders çıkar ve ileride bu hataları yapma der bu kart bizlere. Ve bu dönem hakikaten artık bakın zaten adamın kafası da sarılı. Yani birazcık işe bağlı, yoğunluğa bağlı olarak birazcık baş ağrısı çekebilirsiniz veyahut baş dönmesi yaşayabilirsiniz bu dönemde sevgili boğalar. Evet, son kartımız sevgili boğalar için. Hadi bakalım. Vay, tılsımların dörtlüsü. Tılsımların dörtlüsü. Bu dönem çok fazla komünikasyon içinde olacağınız, hatta yeni bu işinizle alakalı olabilir, hayatınızla alakalı olabilir. Yeni bir takım bağlantılar kuracağınız dönemi sembolize eder ve der ki kazandığın para harcadığın paradan fazla olacak. Ve aynı zamanda der ki saçma sapan da para harcayabilirsin negatifinde. Onun için birazcık ekonomi yapmanda fayda var der. Ne diyebiliriz ekstradan? Ufak tefek mirasla alakalı bir takım işleriniz olabilir bu dönemde sevgili boğalar. Ve sahiplenme duygunuzun çok yüksek olacağı bir dönem. O yüzden de kart uyarır, işin cılkını çıkartma, o dengeyi bir koru. Yani sahiplenme, koruma, işte kıskanma vesaire. Çünkü partnerini korkutabilirsin der. Evet sevgili boğalar, sizler için 6-11 Mayıs arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mayıs ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.